Kırım Tatarlarının kendi vatanlarından uzakta birlik oluşu ve organizasyonel becerikleri açısından çok önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Böylesine kıymetli bir esere hayat verdiği için Sayın Filist Tutku Aydın hanımefendiye teşekkürlerimi sunuyorum. Aslında zor şartların gelişimi nasıl tetiklediğini çok güzel açıklayan bir dönem ve eser olduğuna inanıyorum. Kırım Tatarları baskılardan ötürü Romanya'da yaşamak zorunda kaldıklarında birliklerini korumuş ve öz kimlik ve geleneklerini yaşatmak için bir teşkilatlanma yoluna geçmişti. Tabi sonrasında orada da rejim değişikliği, komünist rejimin gelmesiyle beraber bu teşkilatlar Türkiye'ye aktarıldı ve Türkiye'de bugüne kadar da devam etmekte sevdiğimiz dost Türkiye'de Bu nedenle bu uh, devamlılığı aktarması açısından da çok uh, önemli bir uh, yer edineceğine inanıyorum aynı zamanda bu kitabı okuyarak ve dönemi inceleyerek günümüzle de çok uh, ciddi tarihi paralellikler gözlemleyebiliriz Çünkü uh, aslında o zaman da bugün olduğu gibi Moskoflardan gelen ortak düşman tehdidi nedeniyle diğer ülkelere uh, göç edilmişti o zaman Romanya'da akabinde Türkiye bugün ise Kırım-Tatar olarının bir kısmı Ukrayna anakarasına geçerken diğerleri başka ülkelere yayıldı ve toplumsal hayatlarını yeniden düzenlemek ve yeniden teşkilatlandırmak zorunda kaldı her seferinde ve başarılı oldular. Bugün de, de bugün de hala Romanya'da Kırım Tatar teşkilatlanması söz konusu olduğunu biliyoruz. Bunlar kendi öz kimlik gelenek ve dini ve kültürel değerlerini korumaya devam ediyor. Aynı zamanda kendi vatanlarının işgalden kurtulması ve ana vatana dönüş içinde mücadelelerini sürdürüyorlar Türkiye ile beraber. Bunun da farkındayız. Peki, geçtiğimiz Ekim ayının başlarında Türkiye Cumhuriyeti ve Romanya ülkesindeki Kırım-Tatar teşkilatlarının Ukrayna'ya gerçekleştirdiği önemli dayanışma ziyareti için Için teşekkür ediyorum. Bu ziyaret kapsamında hem e, Ukrayna'daki halkla e, çok e, samimi ve destekleyici temaslarda bulunmuş hem de Ukrayna devletinin ve yöneticilerinin e, Kırım'a ilişkin görüşlerine yönelik e, bilgi alışverişi yapmış ve Kırım Tatar Milli Meclisi ile de istişare imkanı e, yakaladılar ve bu destek bizim için gerçekten de çok kıymetliydi.